Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi çark çevirme oynuyoruz ve yanımda kedi çocuk var. Bebe bebek Sonic nerede kedi çocuk?
Enes amca bilmiyorum. Onun galiba odası var. Odasına gitmiş.
Odasında mı? Ha, bebek Sonic'in de çarkı varmış. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bir sürü çarklarımız var. İlk olarak hangisine gireceğiz bilmiyorum. Siz yorumlarda yazar mısınız lütfen, rica ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ben size göstereyim kimler var. Burada kırmızı Huggy Wuggy var. Çok garip, ilk defa görüyorum. Sonrasında Tom var gördüğünüz gibi. Mommy var arkadaşlar. Ta konuşan Ben var. Bu yeni karakter galiba. Bu Angela var. Sonrasında bebek Sonic var. Bu sonrasında bu kim ya? Bunu bilen var mı arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakalım. Bu bebek ne böyle kırmızı saçlı bir tane bebek var burada. Bir de bu da konuşan Tom'un sevgilisi galiba. Ona benziyor. Neyse siz yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu kim ya? Vallahi bilmiyorum. Yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizlerle birlikte şimdi çark çevireceğiz. Çarkı nasıl çeviriyoruz? Amacı nasıl? Hemen söylüyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar renge tutturuyoruz mesela. Hangi renk geldiyse o renge gidiyoruz. Hangi karakter tabi bilmiyoruz onu da.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım Enes amca.
Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Hasan'ız ilk olarak ben çeviriyorum. Sonrasında kedi çocuk sen çevir. Sonrasında bebek Sonic çevirsin.
Tamamdır Enes amca.
Tamam. Hadi bakalım ilk olarak arkadaşlar ben çeviriyorum. Geçir bakalım kedi çocuk. Şöyle arkadaşlar hazırsanız çeviriyorum. Oo, bakalım kime gelecek. Hadi bakalım. Oo, sallıyorum arkadaşlar. Hoppala bala bala bala. Durun tam şöyle sallayayım da yanlış yere gitmesin. Hoppala. Aha. Buraya geldi de. Aa, tutmadı. Aa, arkası tam kapalı değilmiş ondan dolayı. Ha. Tamam arkadaşlar bu renge geldi. Bu renk hangi renk oluyor? Bakalım. Aa, bebek Sonic'in rengi. Baksana şuraya girmemiz lazım.
Tamam geldim Enes amca, sen aç istersen.
Yok ben açmam, sen aç. Belki kötü bir şey çıkar, sen sana çıksın.
Ya ama ha, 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 tamam çıkmadı.
Ha tamam. Tamam şimdi önden sen. Burada ne yapıyoruz? Bu ne böyle be? Çok garip bir yere geldik arkadaşlar, baksanıza. Garipmiş burası. Ne bu? Aa, yolları tamamlayacağız. Tamam. En iyi yaptığım şeylerden birisidir bu.
Tamam Enes amca, ben önden gideyim bakayım yollarda neresi bozuk.
Tamam sen bak bakalım ki çocuk nereden gidiliyor?
Enes amca burada bir tane boşluk var, düştüm burada.
Tamam hemen orayı onaralım arkadaşlar. Yolumuzu onaralım, şöyle gidelim hop. Ayvah. Burayı nasıl yapacağız ki? Şöyle mi? Aha yaptım. Tamam kedi çocuk önden git bakalım.
Tamam gidiyorum. Ee, Enes amca burada da bir tane boşluk var.
Tamam sen şöyle aşağı düş bakayım. <laughs> Şöyle düşürdüm arkadaşlar.
Ya Enes amca ya, şurada iki dakika bir şey yapıyoruz, iyilik yapıyoruz, sen bizi aşağı düşürüyorsun ya.
<laughs> Şaka şaka. Gel şöyle. Şöyle gidelim bakalım buradan başka nerede var boşluk. Aha burada var. Hop. Of son anda düşüyordum arkadaşlar. Tamam buraya da geçtik. Devam edelim.
Enes amca yedi mi lütfen.
Aa yanlış koydum eyvah. Nasıl kıracağız onu?
Enes amca ya. <laughs> Elinde tutmuyor. <laughs>
Evet ya arkadaşlar, yanlışlıkla koydum. Hop şöyle hızlıca gidelim bakın arkadaşlar. Aa düştüm ya, yine düştüm arkadaşlar. Dur hızlıca gidelim şöyle. Hop bu böyle hızlı hızlı gidebiliyoruz arkadaşlar. Burada bu bizi tutuyor. Yani yamuk gitsek de. Şöyle kedi çocuk. <gasps> Burada nasıl geçeceğiz? Hop. Oh, oh merhaba bebek Sonic.
E şimdi beni kurtar beni lütfen.
Seni mi? Seni nasıl kurtaracağım? Bebek kedi çocuk yardım et ya.
Sonra ben buradan çıkamam nasıl geleyim?
Bilmiyorum ki. Şu şalteri açarsam ne olur? Aa bebek Sonic.
Ana şimdi anne beni kurtardın lan anne adamın dibisinden bu ne lan? Bu yol yanlış olmuş.
Evet onu biz de fark ettik ama kıramıyoruz. Bu sandığı nasıl alacağız?
E şimdi benim anne kaçma yok ki çocukta da yok büyük ihtimalle gidip kaçma bulmayız.
Tamam, gidip o zaman kazma bulalım. Arkadaşlar sizce hangi odada kazma vardır? Ee, hadi bakalım çark çevirmede anlarız onu şimdi. Oraya tekrardan uğrayacağız arkadaşlar. Oranın hazinesini çünkü almadık. Gel bebek Sonic. Al bakalım kedi çocuk, şimdi sen çeviriyorsun. Hadi bakalım, umarım istediğim bir karakter gelir.
Tamamdır Enes amca ben çeviriyorum şimdi değil mi?
Evet evet kedi çocuk, salla bakalım. Aha bu ne ya? Bu hangi renk? Ee, turkuazımsı. Böyle bir rengimiz var mı? Mavi var. Öyle bir rengimiz yok maalesef. Yanlış rengi attın.
Aa, Enes amca ben biraz yanlış görüyorum, renk körüyüm ben.
Oha harbi mi?
Ya biraz birazcık çok fazla değil. <laughs> Ne köyü ne köyü ulan iki tane beş tane renk var zaten. Onları bile göremiyor içeri. Ya Enes amca şunu söyle beni dalga geçmesin döverim yoksa. Ya benim işin kimi dövüşün lan velet. Sensin lan velet, Allah sana velet al sana. Şişin lan velet Allah sana velet çin sen sen veletsin. Hayır sen veletsin al sana. Enes amca tekrar atayım mı?
Tamam tekrar at, zaten o renk yok. Yapacak bir şey yok. Tamam tamam durun hadi. Tekrardan atsın bakalım hangisine geliyor. Hoppala. Aha yeş yeşil. Bu yeşil oluyor değil mi arkadaşlar? Aa tamam yeşilimiz var. Gelin gelin gelin. Hemen şurada bir tane yeşilimiz var. O da mami arkadaşlar. Eyvah korkutucu olanını attın. Bakalım. Eyvah. Bu ne? Oha! Öldüm arkadaşlar ya. Bebek Sonic beni niye ittiriyorsun?
Nasıl dedim. Enes amca beni ittiriyordu ben de ölüyordum az kalsın bunun yüzünden.
Tamam dur bakalım nasıl yapacak. Hadi bakalım. Aa, aa öyle mi yapacak?
Evet böyle yapacağız. Şöyle şimdi bakayım neye gideceğiz bakalım. Şuraya gidelim. Hoppala ana kayıyorum.
<laughs> Bebek Sonic öleceksin. Heh tamam ölmedi. Tamam öyle mi? E tamam öyle ben de yaparım. Aa şurada blok. Oy.
Aa.
<laughs> Direkt öldü arkadaşlar kedi çocuk. Hop şuraya atladım ben direkt. Arkadaşlar çok azıcık kalbim kaldı. Çok çok az kaldı. Bunlar çok fazla yukarı mı zıplatıyor? Hangileri çok fazla yukarı zıplatıyor? Yeşiller az yukarı zıplatıyor. Şöyle yeşillere bir oturdum arkadaşlar. Tamam. Yeşildeyim şu an. Şuradaki acaba çok mu zıplatıyor, az mı zıplatıyor bilmiyorum. Ama deneyeceğim arkadaşlar. Bakın şuradakini, şu yeşil deneyeceğim ama. Hop şöyle deniyorum. Hoppala. Ah, ah, ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Hoppala. Tamam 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 ölmedim arkadaşlar.
Gel bakalım evladım. Gel gel. Gel ben sana bir şey yapmam.
Ha, mami dur dur yapma. Hop şu şuraya geçeyim arkadaşlar. Oh tamam. Kolunu molunu uzatır vallahi şimdi.
Anam.
<laughs> Okey. Kedi çocuk.
Ulan bu gece. Ulan ben bak şimdi ne hop beni anne. O ne?
<laughs> Arkadaşlar bunlar yapamıyor ya. Neyse durun arkadaşlar. Ben şimdi nasıl yapacağım ki? Durun. Buraya şöyle atlasam tamam. Mami gel buraya. Gel buraya gel. Ha, hoppala.
Eyvah evladım.
Geberttim arkadaşlar Mami'yi. Vallahi bir tane dokunuşumla. Hayır! Bebek Sonic. Of ya, öldüm arkadaşlar. Bebek Sonic hile yaptı. Benim yerime arkadaşlar geldi, beni arkadan yettirdi. Bebek Sonic sen bittin oğlum. Hop. Aa! Arkadaşlar Bebek Sonic sola geçmiş. Sen ne ara geçtin oraya? Arkadaşlar ya hile yapmış Bebek Sonic ya. Bir dakika. Hop tamam. Bebek Sonic sen hile yaptın değil mi?
Yok ben yamine yapmadım ne cem var yamine.
Yaptın yaptın, yalancı arkadaşlar. Ben Bebek Sonic'e artık inanmıyorum. Çünkü genelde hep hile yapıyor Bebek Sonic. Hop sen şöyle git bakayım.
Anne anne cem ne ne ne
Oh iyi olsun. Bana ne? Sen beni aşağı atmıştın. Şöyle ooo. Arkadaşlar güzel şeyler çıktı. Bunlar ne böyle? Al Bebek Sonic al al. Tamam al bunu dene.
Aa, ne güzel. Buton mu bu? Bu ne var? Anne.
<laughs> Bebek Sonic ne oldu lan sana? <laughs>
Anne anne. Hayır arkadaşlar olamaz. O çocuk kaydım. Ulan babam minnacık kaydım ya. Beni e, böcek yaptın. Ezileceğim şimdi. Ne diyeceğim lütfen yardım et.
Yardım edemem ki. Vallahi nasıl büyütülüyor hiç bilmiyorum.
Nasıl büyüyeceğim ben peki böyle mi kaydım? Artık böyle mi beni kayış bir kaş sevmez böyle televizyon bile isteyemem.
<laughs> Evet. Bundan sonra böylesin.
Anne nasıl nasıl uculacağım ben ne? Bunu nasıl yapacağım ya?
<laughs> Artık yapamayacağız Bebek Sonic'e. Kedi çocuk arkadaşlar. Kedi çocuk ışından bana. Kedi çocuğa da göstereceğim arkadaşlar. Baksanıza ufacık ya. Bakın şey gibi, küçük minik minik şey gibi. Top top tanesi gibi. Baksana kedi çocuk.
<laughs> Aa, tipe bak. <laughs>
Evet, ölmeye gidiyor arkadaşlar. Ölünce şey kurtuluyorsun. Bebek Sonic şöyle oha bir tane vurdum öldü.
Ana öldüm ne?
Aa he tam düzeldin, tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ise sizlerle birlikte diğer şeye geçelim. Diğer çark çevirmeye. Hadi bakalım geçelim. Evet arkadaşlar çıktık oradan. Birazcık zor da olsa zıplaya hoplaya bir de kendimizi öldürdük. Öyle zaten doğduk burada. Hadi bakalım şimdi ise arkadaşlar kazmamız da var. Aa, istersen bak Bebek Sonic al sana hediye olsun. Sen, seninle o kadar dalga geçtik.
Oo, eyvallah pembe pembe bana ver. Zaten pembe bir şey bana versin. Erkek rengi yok iyi. Kaş rengini vermiş bana.
Ya ne yapayım, Allah Allah bu vardı. Tamam ya ver, Allah Allah ben oynarım. Şöyle şimdi gel, burada kaz şey vardı, hazine vardı. Bebek Sonic'teki hazineyi almadık arkadaşlar. Ya da sandık vardı. Sandığın içinde ne olduğunu bilmediğimiz için. Şöyle gidelim. Bebek Sonic sen önden git bakalım. Şöyle şöyle. Ee, Bebek Sonic düştü. Tamam arkadaşlar, Bebek Sonic düştüyse ben alayım şöyle. Bakalım ne varmış. Aha! Katanasıyla bumerangı varmış Bebek Sonic.
Ulan versene ya. Katılayım bu bana ama.
Bana ne? Bana çıktı birader. Allah Allah. Ba- bana ne arkadaşlar? Bakın katanam var.
Artık yeni katanam var. Yeni katanam. Şöyle.
Anne, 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 anne. O ne Cemal Enes amca. Şimdi var ya adam değilsin lan. Şimdi bittin de.
Bana ne? Bana ne Allah Allah. Bana çıktı. Al sana bir tane de bumerang.
Anam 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 anam. Oo, no, no, no. Aa, Enes amca kafam dönüyor. Yapma lütfen. Aa.
<laughs> Tamam tamam. Al bebek Sonic. Al katananı verdim. Bumerangını bende dursun ama.
Bana ne? Al şunu kafanı al şunu al al şunu.
Sen şimdi bittin bebek Sonic. Sen gel bakayım buraya. Şöyle gideyim arkadaşlar bebek Sonic'in yanına. Gel lan buraya. Al lan sana. Aa! Beni nasıl öldürdün lan? Hile açmış arkadaşlar. Benden daha fazla vurdu. Gördünüz mü? Bilmiyorum ama hile açmış. Bakın kaçmaya çalışıyor. Şöyle bumerang attım. Neyse. Gel bebek Sonic, sıra sen çarkı çeviriyorsun. Aa, tamam ver ben ben çevireyim. Gel lan sen. Ben çevireceğim çarkını. Şöyle at bana, at at at. Geç çocuk at bana.
Enes amca al al attı bakalım.
Ha, ver lan, ver, ben ben çevireceğim. Ya of ya.
Bana ne lan? Geçelim bakayım. Bu silah benim silahım değil.
Tamam hadi ya. Çevir bakalım neye gelecek. Hadi bakalım çevir.
Hoppana hoppana hoppana. Hoppana hoppana.
Neye geldi? Aha, pembe. Pembe de kim var?
Bilmiyorum anneminle. Aha, anca cinim arkadaşım var.
Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Angela var. Angela'yı da hemen kapısını açtık böyle bakalım. Aha, eyvah. Bu çok zor olacak arkadaşlar. Şöyle gidin bakalım önden. Şöyle kedi çocukla bebek Sonic. Kedi çocuk hadi bakalım önden sen git.
Enes amca ben, ben gidemem, ben çok korkarım.
Ho, direkt öldü arkadaşlar. Bebek Sonic sen de öleceksin. Dur dur dikkat et.
Ana diye koydum lan, nasıl çok hızlıyız burada.
Evet, yerdeki bloklar da demek ki çok hızlı yaptı arkadaşlar bize. Tamam. Buraya ben bir tane spawn point çekeyim. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Ben buraya geçerim ya. Burası bebek oyuncağı arkadaşlar valla. Bebek Sonic'ler geçemiyor. Çocuk oyuncağı ya burası. <laughs> Bakın arkadaşlar valla çocuk. Aa, oh, iyi ki arkadaşlar spawn point çektim. Buradaydım. Aa, bebek Sonic sen beni ne ara geçtin? Bebek Sonic hile açmış yine arkadaşlar. Ben size dedim ya. Yine hile açmış. Yine hileyle devam ediyor. Aha öldü. Bebek Sonic öldün. Geçil geçil, ben geçmem lazım.
Bana ne kardeşim, geçme dur lan. Ana. Lan dur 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 lan.
Bana ne ya? Ben geçecektim. Bana ne arkadaşlar? Ben geçecektim. Ha şöyle geçeyim şöyle. Tamam geç. Aa! Of ya arkadaşlar. Bu bebek Sonic yüzünden bir türlü buraya dönemedim. Tamam şimdi döndüm arkadaşlar. Tamam buradan böyle devam edelim. Tamam buradan devam edelim şöyle. Tamam burayı da geçtik arkadaşlar. Tamam süper bir şekilde şurayı da geçtik. Ne oluyor ya orada? Spawn point'imi de şuraya çekeyim. Tamam çektim arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle koş koş koş. Tamam buradan şöyle geçtim. Aa geçtim. Aa Angela merhaba.
Enes amca hoş geldin.
Hoş buldum Angela. Merhaba, nasılsın?
İyiyim Enes amca. Labirenti bitirdin, tebrikler.
Teşekkürler. Ne var burada? Oy, hazine var Angela burada. Şu hazinelerin hepsini ben alayım arkadaşlar da bebek Sonic azıcını alsın.
O ne lan? O hastanesini aldım ya. Enes amca beni de biraz ver.
Bana ne? Hepsini ben aldım. Vallahi artık hepsi benim. <laughs> Arkadaşlar bayağı hazine çıktı. Teşekkürler Angela hazine için.
Rica ederim Enes amca. Teşekkürler labirentimi oynadığın için.
Rica ederiz. Hadi bakalım görüşürüz Angela.
Görüşürüz Enes amca. Kendine dikkat et.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ise sizlerle birlikte diğer çark çevirmeye geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi ise sizlerle birlikte aha yorum gelmiş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler varsa yorumlarda pembe elmas yazmayı unutmasınlar. Hadi bakalım arkadaşlar, pembe elmas yazan bütün herkese kalp atacağım. Bir de kanallarınıza abone olurum, haberiniz olsun. Anıl Serhan dört saat önce yazmış. Enes abi evin çok güzel yazmış. Yani güzel yazmak istemiş. Sonra kırmızı kalp, mavi kalp, kırmızı kalp, mavi kalp koymuş.
Evet ben maviyi çok severim. Ben de maviyi çok severim.
Ben de çok severim bütün renkleri. Ama en çok mavi ile kırmızıyı, bir de yeşili çok severim arkadaşlar. Siz hangi renkleri seversiniz? Onu da yorumlarda yazabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizlere e, yorumların böyle çıkmasını istiyorsanız yorum yapın. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın ve like atmalısınız arkadaşlar. Bunları yaparsanız sizin de bu arada çıkar, haberiniz olsun yorumunuz. Aa, şimdi ise sıra bende. Çevirme sırası. Kimde? Okyay.
Ee, bindi galiba. Bakayım. Aha bindi.
Tamam. Sen de ise at bakalım ki bebek Sonic. Şöyle aldık bakalım şimdi. Şimdi ise arkadaşlar kim olacak hiç bilmiyorum ama böyle bir çevireceğim bakalım kime gelecek. Tamam arkadaşlar hadi bakalım şöyle çeviriyorum bakalım. Hop hadi bakalım güzel bir şey gelsin. Lütfen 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 güzel bir şey. Hoppala. Aha siyah mı geldi o turuncuya mı? Arkadaşlar siyah hangisine geldi bebek Sonic?
Ee, şimdi turuncuya geldi. Evet Enes amca turuncuya geldi.
Tamam turuncuya mı geldi? Tamam arkadaşlar. Turuncuya geldiyse tekrar atmaya hiç gerek yok. Turuncuda kim var? Aha Tom var arkadaşlar. Hadi bakalım Tom'a gidiyoruz şu an. Koş bebek Sonic koş.
O ne? Duyun beni bekleyin lan.
<laughs> Yürü lan tombiş yürü. To, to, göbeğe bakın arkadaşlar, dombili oldu bu iyice. Eyvah bu ne? Böyle tüm yemekleri bul. Ne oldu Tom, aç mısın?
Evet Enes amca çok açım. Lütfen bana yemek verir misiniz?
Tamam veririz tabii ki. Yemekleri nasıl bulacağız ki arkadaşlar? Ah bir tane pankek. Buyur hemen bunu şöyle bir tane göm Tom. Ya bebek Sonic geçil ya, Tom'u koy.
O ne bin bin ya bin ne ya?
Ya hayır bebek Sonic öyle bir şey yok. Hadi bakalım Tom'u bul. Tom'u koy çabuk çabuk çabuk. Bak Tom'u nereye koymuş?
Enes amca bu bebek Sonic lütfen bir şey söyle.
Bebek Sonic yapma ya. Şöyle arkadaşlar bakalım tamam. Hadi bakalım dolaplara bakın bebek Sonic. Tom'a yardım edelim. Yemek istiyor. Galiba karnı çok açmış. Şişmanla, şişman olması gerek arkadaşlar Tom'un. Açlıktan yoksa ölür. Şöyle arkadaşlar hemen bakalım. Aa bir tane de çorba çıktı. Çorba içer misin? Şöyle buyur bakalım Tom. Şöyle bunu da vereyim. Şöyle şunlara da bakalım arkadaşlar. Aa burada bir tane daha pankekimiz var. Buyur bakalım bundan da ye Tom. Buyur bunu da şuraya koyayım. Şöyle şunun üstüne koydum. Bu farklı frambuazlı birisi. Birisi de çilekli galiba arkadaşlar. Size şöyle bakalım. Başka nerede var? Burada yok. Bebek Sonic başka var mı?
Bilmiyorum Enes amca bakmadım ki ben.
Lan baksanıza.
Enes amca dolaplara mı bakacağız?
Evet dolaplara bakacağız.
Ee, tamam nasıl bakıyoruz?
Böyle normal gel. Aha biftek var. Baksana dolaplara böyle. Tamam. Aa tamam. Bunda aa, al bakalım Tom, bunu da buyur ye. Şöyle.
Hmm, Enes amca çok teşekkürler. Çok güzeller.
Allah Tom dolapta olanları verdik. Buyur şunu da şöyle koyabiliyor muyuz? Bakayım. Aa oha çok güzel. Dur arkadaşlar bunu böyle koysak koyamıyoruz. Tamam buyur Tom şunları da şöyle ye. Tamam başka neresi var? Bakalım arkadaşlar başka. Tom artık yedin ya. Bütün her şeyi yedin ya. Böyle baksana hiçbir şey kalmadı.
Enes amca bunlar çok güzel, çok teşekkür ederim.
Rica ederim Tom. Tamam yedin. Oo, bir sürü yemek var valla. Artık bitti. Daha da yemek kalmadı Tom. Üzgünüm. Şunu şöyle koyayım. Tamam. Ee, biz e, sandığı alalım. <gasps> Eyvah. Sandığı alın bebek Sonic. Bebek Sonic. Ben, bende yer yok. Sandığı alın.
Eyvah Enes amca, bir sürü sandık hazine vardı.
Evet, bebek Sonic aldı.
Ya bunu ne bileceğim çünkü benim şimdi borcum var Enes amca.
Hayır ya, yine yarı yarı bölüşeceğiz. Görüşürüz Tom. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, görüşürüz. <laughs>
Tamam hadi bay bay. Şöyle gidelim bakalım. Bebek Sonic arkadaşlar. Oh, al bebek Sonic al. Hadi bakalım arkadaşlar. Hazinemizi de bulduk. Bugün çok fazla zengin olduk arkadaşlar. İyi, artık kendime küçük bir tane ev alsam iyi olacak. Ne diyorsunuz, yorumlarda yazarsınız yine. Hadi bakalım, sizleri seviyorum canım ailem. Kendinize çok iyi bakın. Bir de arkamda tam şu omzumdan vurmuşlar beni. Bebek Sonic vurdu kesin. Anca o yapar böyle bir kötülüğü. Hadi bakalım arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.